Hiç vücut diline dökmeyen bir isim Lorenzo Brown. Hani maç içerisinde ne hissettiğini izleyerek anlamanın güç olduğu bir isim.
Buford.
Tam bir poker face.
Doruk Dora atışı başarılı değil ama Grant Jerrett orada.
Trajan Langdon vardı, hatırlar mısın? O da mesela buz gibi bir suratla
Alaskalı suikastçı.
Alaskalı suikastçı, aynen. Yani hiçbir vücut dili yok, hiçbir duygusal belirti yok. O şekilde gelip
Bir daha blok var Doruk Dora'ya. Grant Jerrett'a indi top. Grant Jerrett, Lorenzo Brown orada. Jarrett'a izin vermedi ve bir boş hücum daha Darüşşafaka Tekfen'den. Vidaları sıktı Fenerbahçe.